Peki aileler ne diyor? Emre ve Ayça'nın annesi buluştu. Bakalım ne konuştular.
Seviyorsunuz kızınız, sizin evladınız ama ben de sizin bir evladınızım.
E, herhalde ona bir şey dediğim yok ki benim anneciğim yani.
Ve evladınızın huzurunu düşünerek zaten hareket ediyorsunuz.
Yani.
Nitekim onun huzurunu düşünürken benim de huzurumu düşünüyorsunuz.
Elbette yani ikinizin
Ben size tek bir soru soracağım. Siz bizi izliyorsunuz, görüyorsunuz. Beni de tanıyorsunuz az çok. Kendi kızınızı zaten daha iyi tanıyorsunuz. Biz Ayça'yla sizce huzurlu bir yuva kurabilir miyiz, kuramaz mıyız? Siz bunu görebiliyor musunuz?
kuramazsınız. Göremiyorum.
Nasıl yani?
Size kalmış bir şey. Belki ileride bunu da söylerim. Çok ileride. En son karar sizin. <coughs> Kararınıza da saygım sonsuz. Sizin vereceğiniz karar. Anlatabiliyor muyum?
Bakın benim için aile bireylerinin düşünceleri çok önemlidir.
Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum ben sizi, çok güzel anlatıyorsunuz.
Belki çok iyi olacak. Ama bana göre değil. Bana göre değil.
Bunun nedeni ne? Peki benim ailemin istememesi mi bunu? Ben istiyorum.
İstememesi. Sen istiyorsun.
Ben istiyorum.
Yalnızca senin istemenle olmayacak bak işte bu. Seninkiler benimkiler olacak. Sıkıntılar olacak. Bu yüzden söylüyorum ben de.
Evet, Emre çok güzel direnmiş. Ben istiyorum demiş. Ama ailen istemiyor diyor. Annenin bu alınganlığı veya bu işe tepki koyması Emre'nin ailesinin istememesi yüzünden mi, seni tanıyor olduğu için mi?
Emre'nin ailesinden dolayı. Çünkü ben bir evlilik geçirdim zaten Seda abla. Gayet de iyiydim. Yani evimi çekip çevirebilen bir insanım ben. Ama Emre'nin ailesi ilk günden bana veto verdiği için annem de benim kızım istemini ben de istemem diye tepkisini böyle gösterdi.
Peki, şimdi bakalım böyle mi demiş, bir izleyelim. Yine bir görüntümüz var.
Emre ile konuştum Ayça.
Evet.
Ee, Emre ile beraberliğini ben onaylamıyorum. Ben onaylamıyorum.
Şaka yapıyorsun anne.
Şaka da yapmıyorum. Onaylamıyorum da.
Nasıl onaylamıyorum ya?
Onaylamıyorum çünkü ee, ileride zorlanacaksın.
Bir şey söyleyeceğim anne.
Bir tane var.
Saçmalıyorsun bence şu an, çok saçma bir sebep yani, öyle şey mi olur?
Vallahi bak
Nasıl onaylamıyorum?
Gene son karar senin dedim ona. Ama onaylamıyorum.
Ne konuştunuz ki siz, sen onaylamıyorum dedin. Sen onaylıyordun, seviyordun Emre'yi.
Ben ona e, Emre'yi severim. Ama ileride e, iler, ileride sıkıntı yaşarsın.
Ama bana eş olarak sevmiyorsun.
Emre'den yana bir şeyim yok ama sana sıkıntı olur ileride. Bırak.
Bırak. Kendini sıkmana, kasmana gerek yok ki. Yok dövmenmiş, yok mini eteğinmiş. E siz Ayça'yı böyle gördünüz. Böyle kabul edeceksiniz. Dediğim gibi Emre'den yana bir şeyim yok. Ama ailesiyle yapamazsın.
Çocuklar sıkıntı yaşamayacak çift var mı evlensek? Ben benim benzerim, aynı bana benzeyen huyu suyu ailesi bir adamı aldım, yarın da nikah kıydım. Zannediyor musunuz sıkıntı çıkmayacak o evde?
Çıkar canım, yaşanır yani.
İki kardeş aynı evde yaşıyorsunuz. Değil mi? Aynı ada, anadan babadan olma. Sen kızınla yaşıyorsun. Çıkmıyor mu sıkıntı?
Çıkıyor.
Ablanla, kardeşinle, abinle çıkmıyor mu sıkıntı aynı evi paylaşınca? Şimdi bence bana göre karakterler ne kadar farklı olursa olsun bir evliliği veya birlikteliği yürüten tek şey niyet. Niyet. Niyetin yoksa vurur kapıyı gidersin kardeşim. İlk pürüzde, hatta bahane de yaratırsın gitmek için. Niyetin varsa çaba harcarsın. Bence niyet. Ailelerimiz de evet önemli. Ama bugün varlar, yarın yoklar. Sen o anahtarı üzerinden kilitleyip bir de çocuk yaptığın zaman sen artık bir ailesin. Sen artık bir yetişkinsin. Bir de böyle bakmak lazım. Ne diyorsunuz kızlar buna? Bu yorumlarıma ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ben artık hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bak tekrardan söylüyorum. Ben bir bayan olarak fikirlerimi Ayça'ya beyan ettim. Ayça'yı veya Emre'yi sevmiyor değilim.
Sen Ayça'nın yerinde olsan ayrılacak mıydın?
Objektif bir şekilde ileride olabilecekleri ben ona bir şekilde anlatmaya çalıştım bir dost olabilmek için. Ama o beni dostu olarak görmüyormuş zaten. Hiç problem değil. Burada kimse kimseyi sevmek zorunda değil.
Ama sen onu Ayça'ya anlatmadın.
Ama saygı duymak zorunda.
Arkasından yaptın yorum.
Hayır, burada yaptım. Annesi oradayken, Ayça da yanımdayken söyledim.
Dedik ki Ayça'yı aramıza alıp konuşalım dördümüz demiştik hatta.
Arkasından konuşmadım. O yüzden ben e, bu kadardı benim fikirlerim. Ben daha bu konu hakkında asla yorum yapmayacağım.
Sen ne diyorsun Melis? Sen Ayça kadar ilerlemiş bir ilişkin olsa yürür gider miydin?
Ben Ayça kadar değil, Ayça'dan çok daha fazla ilerlemiş bir ilişkim vardı. Ve aynı şeyleri yaşadım ve noktaladım.
Aile yüzünden.
Ee, aile, baskı diyelim ve noktaladım. Yürümüyor. Onunki de yürümeyecek. Ben yine söylüyorum. Ben lafımın arkasındayım. Emre'yi de Ayça'yı da çok seviyorum.
İkisi de çok tatlı, çok iyi insanlar.
Emre de Ayça da, hele ki Ayça benim buradaki en sevdiğim insan. Çok seviyorum.
Ha, halk da çok seviyor onları. Yak- çok yakıştırıyor.
Tabii ki de. Ama e, böyle ilişkiler hiçbir zaman yürümez Seda Hanım. Ben lafımın arkasındayım.
Sevgiyle olmuyor.
E, bunun için sevilmeyeceksem de sevilmeyeyim. Ayça da bunun için beni sevmeyecekse yine sevmesin. Bundan sonra isterse yüzüme bile bakmasın.
Ben uyarımı yaptım diyorsun.
Ben sadece uyarımı yaptım.
Böyle ilişkiler hiçbir zaman yürümez.
Annen kızlardan bu görüşü aldıktan sonra mı sana öyle geldi?
Net.
Nasıl?
Hayır hayır, kendisi öyle gelmişti.
Annem daha önce de zaten istemiyordu.
Tamam. Yani siz sizin tepkilerinizi almadan kendi fikirleri bunlar.
Ha daha önceden evet.
Evet.
Daha önce.
Tamam, o zaman bu konuda kızları bir doldurmakla falan suçlamıyoruz.
Bu da üstüne böyle şey oldu. Tuz biber oldu. Tuz
Hayır hayır,
Bu
biber oldu.
kesinlikle.
konuşma bundan önceydi.
Yani ne haddimize zaten annesini doldurmak.
Peki Emre. Ee, önce de zaten seninle görüşmüştü. Aynı şeyi söylemişti. Kızlar onu tasdik ediyor durumuna düştü sadece. Ee, Emre'cim bir şey soracağım.
Tabii Seda Hanım.
Ee, sen de izledin Ayça ile annesinin görüşmelerini, konuşmalarını. Yani biraz da kadında tabii kız annesi, naz evi, e, kırgınlık var.
Ben anlıyorum.
Ben bunu hissedebiliyorum. Onun da kıymetlisi çünkü. Başından talihsiz bir evlilik geçti ama işte hep diyorum ya, kimse boşanmak için evlenmedi. O yüzden senin görüşünle konuşma nedir?
Seda Hanım, Seda Hanım.
Düzelir mi?
Ben çok dürüst olacağım. Yani herkesin evladı kendine kıymetlidir.
Doğru.
Herkes evladını gözünden sakınır.
Doğru.
Onun iyiliğini ister. Kimse evladının kötülüğünü istemez zaten. Ayçin Hanım'ın korkularını anlıyorum. Şu yönde anlıyorum. Sonuçta yetişkin bir insan. Ayça'yı büyütmüş, bu yaşa getirmiş bir insan. Ayça'nın benim ailem tarafından baskı altında kalacağını düşünüyor. Ve bu yüzden huzursuzluklar çıkacağını düşünüyor. Ve bunun içinde aslında biraz da şunun da yattığını düşünüyorum. Ayça'yı tanıdığı için biraz da.
Evet, asi ruhunu biliyor.
Çünkü evet, Ayça'yı tanıyor biraz da. Böyle bir durumun içerisinde Ayça'nın vereceği tepkileri önceden görebildiği için böyle bir yorumda bulunuyor ama ya şu an ben gerçekten çok kötü hissediyorum yani. Çünkü bir şeylerin iyi olmasını istedikçe, bir şeylerin iyi yönde ilerlemesini istedikçe bu tarz sıkıntıların çıkması beni yoruyor. Ama ben bu sıkıntılardan yorulmayacağım ve yoluma devam edeceğim yani.
Herkes diyor. Ha, şimdi benim istediğim cevap verdin. Herkesi yorar ve ben diyorum ya, yani ikizinle aynı evde, ruh eşinle aynı evde otursan yine sıkıntı çıkacak. Yoluma devam edeceğim demen çok güzeldi. Ben orada bir e, Murat'a dönmek istiyorum. Murat'cığım orada mısın?
Buradayım.
Sen evlilik yaşadın, üstelik az buz değil. on altı buçuk sene süren bir evlilik. Millet artık on altı ay çıkamıyor, flört edemiyor. on altı hafta edemiyor. Şimdi benim sana soracağım soru şu. Sen evlilik yaşamış, evlat sahibi olmuş, tecrübeli bir insan olarak bu konunun evlilik içerisinde çok büyük sorun yaratacağını düşünüyor musun?
Şimdi şöyle, ben e, kendi evliliğimde e, ailelerimizin odak noktasında biz vardık. Bizim mutluluğumuz önemliydi. Onun için hep saygı duydular. E, bizim ayrılık sebeplerimiz ailelerden dolayı olmadı. Çünkü buna müsaade etmedim. Ben e, eşimin ailesine çok saygılı davrandım. Eşim de benim aileme. Asla birbirimizin ailesine senin annen ya da senin baban diye konuşmadık. E, baştan beri konuşmadık.
Dolayısıyla da bundan bir sorun yaşamadık. Fakat e, Emre'lerin durumu tabii ki farklı. Ayça'yla ben ikisini de ayrı ayrı çok seviyorum. İlişki boyutunda e, olmaz diye bir şey söylemiyorum. Sevgilerine sahip çıktıkları müddetçe aileler de bunu görüp saygıyla karşılayacaklardır. Sadece şu anda e, huylarıyla ilgili bir takım sıkıntılar var. Onun da aşılabileceğini düşünüyorum. Sadece davranışları değiştiği zaman aşılacaktır. Sevgiyle her şeyi aşarlar. Dediğiniz çok doğru. Niyet önemli. Aileler de buna e, mutlaka razı olacaklardır. Baştan önlem almaya çalışıyorlar ama sonrasını hiç kimse bilemez.
Evet, yeter ki insanların geçinmeye gönlü olsun. Bak çok, evlilik zaten onun için olan bir kurum çocuklar.
Evet.
Flört ediyorsak ilk kavgada, ilk sıkıştığımızda şu kapıyı çarpıp gideriz. Ne kolay değil mi? Paylaşılacak mal yok, çocuk yok, eşya yok, ev yok değil mi? Gittik, bitti. Evlilik işte oturuyor, düşündürtüyor. Çünkü sen artık birsin, yuvasın. O yüzden çok değerli bir kurum. Karar verilerek yapılması gereken de bir şey. Hani bu dış etkenleri dikkate alıp ama bu işin temeli de sevgi kardeşim yani. Sevmediğinle elli sene otursan bence çöpe atılmış bir ömür o yani.
elli sene mini etek giysen ne olur? elli sene çok lüks giyinsen ne olur? Yani kıyafetler olsa ne olur?
Sevmediyorsan adamı çöpe at ömrünü.
Çok lüks eşyalar olsa ne olur? Siz bedenen seneler sonra bir arada kalacaksınız. Ve kimse olmayacak.
Bak mutsuz kadınlar, şu alışveriş düşkünü, marka...
Lüksle ne alaka şimdi?
Lüksle ne
Bak
Mini
alakası var şimdi ya?
bak var var.
Çok saçma.
giymesinden ve hayır çok
Bak şundan
Ay
alakası var.
bahsediyorum.
of.
Para içinde evlenirsin.
Evet, çok alakası var.
Çok lüks içinde de yaşarsın. Sevdiğin adamın parası varsa ne ala.
Ya biz onu savunmadık ki.
Ama para için evleniyorsan mesela atıyorum berbat.
Ama şimdi parayla hiç alakalı konuşmamıştık ki,
Şununla ilgili
Ay çok saçma yani.
çok saçma
konuşuyoruz.
Benim
Hayır ya, hayır
konuşuyor yani.
Şununla ilgili
hayır.
anlatmak istediğim o değil.
Prim yapmaya çalışıyorsun Mehtap.
konuşuyoruz. Sevginin önemi.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evlilikte sevginin önemi. Sevgi yoksa...
Senin tek derdin kafana toka bulama işin
Hayır.
Seda Hanım.
olsun kardeşim. Gerisini de sev, tamam.
Dani'ye, Melis'e ve Cansel'e bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.